Önce soğanla başlayalım. Soğanlar tavaya. Bir tane kapya biber. Kapya biber tavaya. Mantarlar tavaya. Mantarlar suyunu salıp tekrar çekene kadar pişiriyoruz. Mantarlar suyunu saldı. Şimdi sırasıyla baharatlarımızı atıyoruz. Isot, karabiber, tuz, sarımsak tozu ve kırmızı toz biber. Mantarımız pişti. Bir su bardağı kadar da haşlanmış bulgur ekliyorum şimdi. 2-3 dakikada bulgurla karıştırarak kavuracağım. Altını kapatacağım. Mantarlar pişti. Altını kapattık. Soğumaya bıraktık. Ben de bu arada dereotlarını ince ince kıyıyorum. 2 kaşık da nar ekşisi ekliyorum. Son olarak dereotunu ekliyorum. Ege'den mantarlı köy tabağı mezesi. Afiyet olsun.